Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Aracın yakıtını ilk defa sıfır aldıktan sonra ilk defa doldurdum. Şöyle göstereyim. 514.2 kilometreyi kat ettik. Şu da aldığımız yakıt. 33.76 litreyi 5 lira 61 kuruştan alıyoruz. Aslında benzin 6.02 ama indirim kartımız var. Lukoil'den alıyoruz. O yüzden böyle biraz ucuza geliyor. 189.63'ü 514.2'ye böldüğümüz zaman aracımızın 6,5 litre ortalama olarak benzin yaktığını hesapladım. Kilometrede şu kadar yakıyor diye hesaplamayacağım. O çok mantıklı bir hareket olmaz. Çünkü benzin ucuz alırsın, pahalı alırsın. Ona bir şey diyemeyiz. Şimdi 32.6 kilometre ortalama hızla 514.2 kilometre mesafeyi kat ettik. Depomuzu gördüğünüz gibi doldurduk biraz önce. 5.8 yaktım diyor araba. Ama ve lakin araba reelde 6,5 litre, 6.55 litre gibi bir benzin tüketimi olmuş depodan depoya ölçtüğümüz vakit. Bu da ne demek? %10 bir fark olmuş olsa 0.6 daha eklesek ne eder orası? 6.2, yani %10'dan daha fazla eksik ölçüm yapmış yol bilgisayarımız. Saygılar, sevgiler.